Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz.
Tahir? Hı. Siz miydiniz? Ben araba sesini duyunca
Asiye yengem gidin nefese bakın dedi de.
Sen gir yenge, biz buradayız.
öğrenmişsiniz. Tahir nerede? Çok öfkeli çıktı. Abisine gitti sandım.
Asiye yengem de öyle sanmış da bizim eve gelmedi.
Civra'dadır. Hadi girsen, gelir.
Ee, ben medreseye gitsem siz içeri girseniz olur mu? Orası iyi geliyor bana. Yiğit uyuyor.
Tamam merak etme sen.
Sen Yiğit'in yanına gir Yengaz. Ben takipteyim.
Bacım, affet beni dün. Koruyamadım yiğidi.
Asıl sen affet Mustafa abi. Oğlumu korumaya çalışırken sen vurulmuşsun. Allah'ım neden? Biz ona ne yaptık? Oğlum bana ne yaptı? Neden Allah'ım? Vedat yetmedi mi? Benim imtihanım bitmedi mi? Neden? Neden? Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum. Kim var orada? O orada. Dövmüşler.
Eve götürelim. Şşş, korkma bacım. Bu Nefes, ben de Fatih. Senin adın ne? Peki söyleme. Ama bizden sağa zarar gelmez. Sağa yardım edeceğiz. Tamam. Yenge, iyi misin? Gel kardeş. Gel haydi. Haydi. Gel.
Oha! Kalk oradan. Ulan ne oldu bu kıza?
Dayak yemiş.
Murat bir su getir. Yenge, sen esnekten iyi misin?
Ben... Yok. Ben öyle görünce... İyiyim. Murat bir de buz bulur musun? Kıpırdama. Kaburgaların incinmiş olabilir. Şundan bir yudum iç.
Sağ bunu kim etti bacım?
Hadi.
Kocam. Kocam yaptı.
Ben polisi ararım.
Hayır. Hayır. Polis olmaz. Hayır. Arama. Arama. Polisi arama lütfen.
Bak. Önce bir hastaneye gidelim. Muayene etsin. Sonra darp raporu alırız.
Polis olmaz. Polis olmaz. Ne olur polis olmaz.
Bu da senin cinsten çıktı. Hayırlı başarılar.
Tamam. Anladım. Polis yok, hastane yok. Çocuklar bir banyoyu hazırlayabilir misiniz? Bir duş aldırayım, kendine gelsin, rahatlasın. Sen medreseye niye geldin?
Caminin bir hocası varmış. Day dayak yiyen bir kıza sahip çıkmış. Beni o, beni ona götürür müsün?
O hocanın evindesin. O kız da benim.
Hiç yara yok.
Geçti.
Benimkiler de geçer mi?
Geçecek. Söz.
Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var o. Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Gün geçer, gece olur, gecem geçmez gün olmaz. Yalvarırım Mevla'ya, bir duam kabul olmaz o. Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var o. Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Gün geçer, gece olur, gecem geçmez gün olmaz. Yalvarırım Mevla'ya, bir duam kabul olmaz. Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben.
Tahir. Tahir yüzüme bak.
Bakamam.
Tahir senin bir suçun yok. Abim verdi Yiğit'i. Tahir ne olur.
Nefes. Denize bile bakamadım. Senin yüzüne nasıl bakayım? Zorlama da.
Ama benim sana ihtiyacım var. Benim sana çok ihtiyacım var.
Yiğit'e bir şey mi oldu? Kabus mu gördün?
Gece medresede bir kız buldum. Aynı benim gibi dayak yemiş. Kocası dövmüş. Osman Hoca'nın beni eve aldığını duymuş. Beni de alır mı diye çıkmış gelmiş. Tahir çok kötüydü. Aynı benim gibiydi.
İyi mi şimdi?
Uyuyor. Ben bir şekilde sabaha kadar dayandım ama daha fazla duramadım. Tahir çok kötüydü.
Tamam. Tamam, tamam.
Yalnız mı şimdi? Yanında kimse var mı? Yiğit nerede?
Yiğit uyuyor. Osman Hoca ben bakarım dedi. Fatih de evde. Ben de Murat'a dedim ki beni Tahir'e götür dedim.
Çok iyi demişsin. Çok iyi demişsin. Tamam. Tamam. Az rahatla, beraber gideriz ha.
Tahir, o kızı da kurtaralım mı? O da benim gibi kurtulsun mu?
Kurban olurum ben seni verene.